Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Almanya'da yolumuz dokuz yıldır gıda sektöründe kaliteli hizmet anlayışıyla yoluna devam eden bir süpermarket zinciri sahibi genç iş insanı Mert Kocadayı'nın yanına düşüyor.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Winterbach'tayız. Kurban Bayramı yavaş yavaş yaklaşıyor. Alışverişinizi nerede yapacaksınız diye sizler için araştırdık. Yanımızda genç ve başarılı iş adamı Mert var. Mert Bey. Merhabalar Mert Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Aynen öyle oldu ama bir sürpriz oldu, güzel oldu.
Aniden geldik ama bir sürpriz oldu sizler için. Evet, iyi oldu.
Ee,
Kaç yıldır bu sektördesin Mert?
Bu sektörde yaklaşık bir dokuz yılım dolmak üzere.
Evet. Evet. Seviyorsun herhalde mesleğini severek ama çok fedakarlık gerektiriyor herhalde bu meslek. Çünkü neden? Sabah, her sabah erken saatte herhalde uyanıyorsun, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Müşterilere daha fazla hizmet verebilmek için.
Aynen öyle. Elimizden geldiği kadar da müşterileri memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet. Neler var mesela markette? Şimdi birazdan gezeceğiz inşallah da. E, et reyonunuz var, ekmek reyonunuz var, fırın.
Ya, aynen sebze, sebze, meyve, et reyonu, e, klasik Türk marketlerinde e, aradığınız ürünler.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Ağırlıklı internasyonel, Arap olsun, Yugoslav, Balkan, Afrika kesimine kadar e, her yörenin e, farklı meyveleri, ürünlerini bulunduruyoruz yani.
Farklı meyveleri, ürünleri. Evet.
Aynen.
Bulunduğumuz yer e, Winterbach, ya- yaklaşık Stuttgart herhalde bir otuz kilometre mi? yirmi beş kilometre.
Aynen yaklaşık yirmi beş otuz kilometre civarında.
Evet. Evet.
E, diğer Waiblingen'deki şubelerimize de on beş kilometre.
Evet. Orada da hizmet ediyorsunuz.
O şekilde.
İki tane yeriniz var.
Aynen toplamında üç şubemiz var. Waiblingen'de iki olmak üzere. Bir de Winterbach'ta.
Evet.
Aynen.
Mert, istersen içeri geçip bir gezelim, seyircilerimizle bu güzel görüntüleri paylaşalım.
Tabii ki. Aynen. Hı-hı.
Burada gördüğüm kadarıyla yani, e, birçok ürünü burada barındırıyorsunuz. Yani A'dan Z'ye insanlar, e, neye ihtiyaçları varsa kuru bakkaliye, zepsesi, meyvesi, her şeyi temin ediyorsun bu şekilde.
Aynen öyle. Demin de söylediğim gibi bakliyattan, e, internasyonel, Afganistan, Pakistan, Arap mamullerimiz.
Evet. Diğer ülkelerin insanları da var değil mi? Müşteri olarak geliyorlar özellikle.
Tabii ki kesinlikle. Biz daha çok ağırlıklı sırf e, Türk müşterilere değil de daha internasyonel, e, Almanlara yönelik hitap etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet. Evet. Bir de Almanlar dediğinizde mesela Almanlar da tanımadığı ürünler de çok değil mi?
O şekilde.
Yani bizim Türk ürünleri olarak binlerce çeşit ürünlerimiz var.
Tabii ki, tabii ki katiyen yani bilmedikleri e, binlerce ürün e, sunmaya çalışıyoruz.
Evet, onları sunmaya çalışıyorsunuz bir şekilde tabii ki.
Özellikle bu e, korona krizi döneminde çok e, Alman müşterisi girdi Türk marketlerine.
Evet. Evet.
Yani değişik ürünleri e, tanıma fırsatı buldular. Biz de e, ürünleri e, anlatmaya çalıştık elimizden geldiği kadar.
Evet Mert, e, sen genç bir arkadaşımızsın. E, birçok şeyleri yapmışsın ama bu işle iç içe büyüdün herhalde. Yani meslek eğitimini nerede yaptın, ne yaptın? Hani
Meslek eğitimi e, on beş yaşımda e, halde bir firmada yaptım.
evet,
Onun yanında e, sebze meyve halinde çalıştım. Yine aynı şekilde toptancısında.
evet.
Babamla aynı iş arkadaşıydık. Beraber çalıştık.
Hı. O da mahalleydi.
iki üç sonra iki üç sene tabii ki o da halde çalıştı.
Evet,
Ondan sonra ailecek dedik bir deneyelim.
evet.
E, kaybedecek bir şeyimiz yok.
Maş.
Babamın daha ondan yıllar öncesinde tecrübesi vardı. O şekilde e, ailecek aynen aynen beş yıl sonra şükürler olsun beşinci üçüncü marketimiz, marketimize de ulaştık.
Üçüncü markete ulaştın şu anda. Evet, evet. Ama buradan da senin gibi genç e, arkadaşlara, daha hayata yeni atılacak insanlara diyelim, mesleki, doğru mesleği seçmeleri önemli herhalde hayatlarında.
Tabii ki şimdi aynen şöyle bir şey var.
Yani sevdikleri, sen seviyorsun bu mesleği. Sevmesin.
Şimdi sevmediğim bir meslek olsa yapmazdım. Hani benim tek bir meslek şeyim vardı. Onu da bu meslek üzerine yapmak. Çünkü marketçilik benim her zaman bir e, hayalimdeydi. Hayalimde vardı. Ve e, istikrar. Başka bir şey değil yani.
Evet. Ve artık şunu da görüyorum. Bir ürünün yani belki elli çeşidi var artık. Yani yok yok. Türkiye'den hep şunu söylüyorum. Türkiye'den e, valizlerini insanlar hali koyuyor. Hiç getirmelerine gerek yok. Her şeyi bu tür marketlerde bulabiliyor insanlar.
Evet, buradan öncelikle e, toptancılarımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten e, çok büyük bir e, ürün yelpazesiyle hizmet veriyorlar. Yani çeşitleri de geniş tutuyorlar.
Evet.
Yani gerçekten Türk sektörü adına çok önemli e, bir adım, bir işler yapıyorlar.
İşler yapıyorlar.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Ee, bu arada tabii ki yak- yavaş yavaş Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Mübarek Kurban Bayramı. Ee, alış kurbana da hazırlık mesela tatlılar, baklavalar, onların unu, işte şekeriydi, kurban etiydi, birçok şeyler e, şey, bu- buradan temin edebilirler herhalde onları.
Tabii ki e, ve ayrıyetten e, bizim her yıl olduğu gibi de kurban kesimlerimiz oluyor. Kendimizin kestik, kestiğimiz kurbanlarımızı. Onları da bayramın birinci ve ikinci günü müşterilerimize e, büyük baş ve küçük baş olarak e, teslim ediyoruz.
Evet. Kasap reyonundayız. Yanımızda ustamız var. Ahmet ustamız. Kaç yıldır bu işte uğraşıyorsunuz Ahmet Usta?
Bu işte profesyonel olarak sekiz dokuz yıldan beri.
sekiz yıl. Ama severek yapıyorsunuz herhalde.
Tabii ki, tabii ki.
Her türlü. Ben gördüğüm kadarıyla Birçok etin çeşidi var burada. Yani işlemleri yapıp insan, bu da büyük bir hizmet değil mi? İnsanlar kendileri alıp evde uğraşmaktansa siz kendiniz yapıyorsunuz, baharatını atıyorsunuz ne olursa. Nerelisiniz? Memleket neresi?
Ben Gaziantep'liyim.
Antep. Evet.
Gücümüzün yettiğince insanlara her şeyi tamamen bitmiş şekilde hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah müşterilerimiz de beğeniyordur.
Evet, bu arada e, Kurban Bayramı mesajı almadan önce tabii ki önümüzdeki haftalarda olacak. Buradan Antep'e de bir mesaj yollarsınız herhalde. E, kurban, kurban da büyük bir hizmet oluyor tabii ki burada. Onu da Mert'e sormak istiyorum. Mert, özellikle burada kurbanı kesip hazırlayıp parçalayıp veriyorsunuz herhalde değil mi? Büyükbaş, küçükbaş hayvan olarak.
Aynen, küçük baş ve büyük baş olarak e, öncesinde müşterilerimizden vekalet alıyoruz tabii ki.
Ustalarımız bunları. Evet.
E, ondan sonra kesimhaneye gidip kurbanlarımızı yerin- yerine getirip bayramın birinci ve ikinci günü e, kurbanlarımızı teslim ediyoruz.
Güzel. Güzel.
Müşterilerimiz bizden e, kurbanlarını alabiliyor.
Evet. Tabii ki bu arada e, helal et de çok önemli bizler için. Yani Avrupa'da yaşayan, ona da özen gösteriyorsunuz herhalde. Kim cevap vermek ister burada?
Tabii ki İslami usullere göre e, insanların kurbanını kesiliyor, temizleniyor, hazır bir şekilde buraya geliyor.
Evet. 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 Evet.
Biz de teslim ediyoruz buradan.
Gönül rahatlığıyla gelip buradan alabilirler.
Tabii ki gönül rahatlığıyla.
Diğer e, şubelerinizden de aynı şekilde Waiblingen'den.
Aynen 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 aynen.
Evet. Evet Mert, sana çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten gurur duydum. Neden? Çok genç yaşına rağmen üç tane işletmenin sahibisin. İnşallah e, senin gibi nice gençler Avrupa'da, Türkiye'de, dünyanın her yerinde çoğalır diyorum. Önümüzdeki zamanlarda görüşürüz inşallah.
İnşallah öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Buradan e, yaşıtım olan ve benden küçük olan e, kardeşlerime seslenmek istiyorum. Hayallerinizin her zaman e, üstünde durun, peşinde durun. O sizi elbet bulacaktır. Azim önemli, dürüstlük çok önemli bu yolda. E, ve kapanış olarak size teşekkür etmek istiyorum Adil Bey.
Sağ olun.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.